Saygıdeğer basın mensupları, medyamızın değerli temsilcileri. Konya Lokantacılar Esnaf Odası Yönetim Kurulu, Kurulu ve odamıza kayıtlı üye esnaflarımız adına sizleri selamlıyorum. Etli ekmeğin tarihini uzun uzun anlatmaya gerek duymadan marka tescili ve coğrafi işaret tescilinin Konya Lokantacılar Esnaf Odası'na ait olduğunu burada hepinize bildirmek istiyorum. Sosyal medyada etli ekmeğe başka başka şehirlerde ait olduğu yönünde yapılan asılsız haberlere burada son noktayı hep beraber koyalım. Yani işin özü Konya etli ekmeği sahipsiz değildir. Kanunlar çerçevesinde yetkilerimizi kullanarak, kullanarak kriterlere uymayan işletmelerin tabelalarından etli ekmek yazısını kaldıracağız. Etli ekmeğin içeriğini gramaj ve fiyatıyla oynayarak taklit ve tağşiş edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Fakat son zamanlarda görüyoruz ki etli ekmeği sahipsiz sanan bazı işletmeler kampanya altında billboardlarda ilan vermek suretiyle başı basitleştirerek halkın sağlığı ile oynamaya ve coğrafi işareti hazırlanan bilimsel rapora uymayarak etli ekmeğin içeriğini ve gramajlarını değiştirip genleriyle oynayarak halkımızı kandırma yarışı içerisine girdiklerini hayret ve üzüntüyle görmekteyiz. Bu işletmelerin ceza işlemleri karşı karşıya kalmamaları için kriter ve gramajlara uymaları hususunda sizlerin aracı ile uyarıyorum. Ticaret Bakanlığı yiyecek ve içecek sektöründe menülerde fiyat ve gramaj bilgilendirme belirtmesi zorunluluğu gelmiştir. Gramaj bilgisi vermeyen işletmelere denetimler bir Ocak'tan itibaren başlayacaktır. Et ürünlerinde özellikle menülerimiz olacak. Menüler içinde hem et ürünlerinin içerisinde ne koyduklarımız yazılacak. Baharatsa baharat, gramajları olacak. Lokantacılar odasının listesinde ne yazıyorsa orada da aynısı yazacak. Vatandaşlarımızı bu konuda duyarlı ve dikkatli olmaya davet ediyorum. Adına kampanya koydukları değişimin bu zamana kadar bitmesini bekledik. Ama maalesef son bulmadığına şahitlik hep beraber ediyoruz.
Bu da marka yenileme, marka tescil belgesi.
Bu da etli ekmeğimizin marka tescilleme belgemizdir. Biz bunları Allah'a çok şükür oda olarak çalıştık. iki bin on iki yılında aldık. Yani etli ekmeğimiz hiçbir zaman sahipsiz değildir. Biz etli ekmeğe sahip çıktık. Esasında daha çok ürünlerimize sahip çıkacağız ama maddi yönden biraz zayıf olduğumuz için ancak buna başladık. Ama inşallah maddi durumumuz iyi olursa daha çok tarihi bizim güzel yemeklerimiz var. Onları da almaya çalışacağız.